<laughs> Allah sizi ne yapmasın. Oğlum bu arabanın fiyatı ne ya? altı yüz yirmi bin lira ne oğlum siz siz ya ağır hasarlı iki bin on üç on dört model araba satıyorsunuz Türkiye'de, gözünüzü seveyim ya. altı yüz yirmi bin liraya Jeep'i gördünüz abi, yani anlatmaya <laughs> gerek yok.
Görüyorsunuz.
Çin malı ama abi kapı tank gibiydi. Ben tek başına açamadım, kapatamadım. Atasay altın. <laughs> Yani ağlamamak elde değil. Yukarıya çıksak mı? Ha, Flo'ya gidelim. English Home. Abi Türk A V M'sinde geziyoruz. Tek farkı fiyatı. <laughs> Komik gibi işte arabanın fiyatını gördünüz. altı yüz yirmi bin T L. İster ağla, yani ben çok duygulandım. Şu an ağlamak üzereyim. Gerçekten ağlamak üzereyim. Yani biz niye hak etmiyoruz abi biz o arabayı binmeyi? Ben niye on yaşında on beş yaşında arabaya o fiyatı veriyorum da sıfır şöyle bir arabayı niye aynı fiyata alamıyorum? Her neyse. Ben bunu ara ara dile getireceğim çünkü acıttı beni. Flo mağazası. Acaba kamera sorun yaparlar mı? elli iki bin yedi yüz. Ee, yani buna kadar biliyor musun? beş bin değil bu, elli iki bin. on üç yetmiş beş mi? on dokuz yetmiş beş. bin yedi yüz elli. Yani yüz yirmi liraya altmış daha ekle. yüz seksen. Ya Türkiye ile aynı diyebiliriz ya. Ha bu arada arabayı almak isterseniz arkadaşlar <laughs> olur da ya da arayıp ağlamak isterseniz yani on bin yüz elli lira.
Aynı aynı.
Abi problem mi kamera?
Yok bir şey.
Türkiye'de at-, geldik. Sen Türkçe biliyorsun.
Hoş geldin. Evet.
E, fiyatları biz şey yapamadık. dokuz bin yedi yüz elli.
Evet.
Yani, e, yüz yirmi T L falan mı? yüz...
Vallahi Türkiye parasıyla bilmiyorum onu.
Bu bir dolardan az.
Vallahi bilmiyorum ama burada dokuz yedi yüz elli lira.
dokuz bin yedi yüz elli, dur sana göstereyim. Tamam. Bu yüz elli T L. Alışmak için bu yüz elli T L, bu yüz kırk yüz otuz T L. Yani Türkiye ile fiyatlar aynı hemen hemen. Tamam. <laughs> Abi gel bas. Şimdi anladım. Tamam. Şimdi anladım. Evet. Evet. Şu yirmi dokuz bin yedi yüz elli yani üç otuz de üç yüz T L, yüz elli daha ekle dört yüz elli T L bu. dört yüz elli T L abi. Yani Flo Türkiye'deki fiyatları vergisiz ülkede de, e, sürdürmeye devam ediyor abi. Hemen hemen. Bilmiyorum yani Türkiye'nin güncel fiyatlarını bilmiyorum. dört yüz yetmiş bölü ikiye iki yüz otuz daha ekle beş yüz desen yedi yüz yedi yüz elli lira. Yani Türkiye'den pek bir farkı yok. Fiyatlar görüyorsunuz. kırk dört çarpı bir buçuk.
otuz dokuz çarpı bir buçuk. Bir buçukla çarpın abi. Yarı fiyatını da üstüne ekleyin. Yani tüm fiyatların mesela yirmi iki bin yedi yüz elli, iki yüz yirmi yedi lira. Ee, yüz on lira da ekleseniz üç yüz otuz lira falan yapıyor bu. üç yüz otuz liraya tişört alıyorsun. Mağaza bomboş. Niye boş? <laughs> Yani altı yüz yirmi bin liraya sıfır jip aldığım yerde, e, üç yüz elli liraya kesinlikle bir tane tişört almam. Bana daha iyi şeyler vaat etmesi gerekiyor. Tam adamların alım gücü var ama alım gücüyle, e, şey aynı şey değil. Yani gider marka alırım vergisiz daha iyi. Fiyat performans yok burada. Hani markalara, markalara bakacağım. Şey markalar da yok. Hani böyle Adidas, Nike gibi markalar da yok. Bu neymiş? Öyle iyi markalar da yok. Tamam fiyat şey. Ha, Kinetics bildiğimiz marka abi. elli bin yedi yüz elli T L bu. elli bin demek yedi yüz elli T L demek. kırk dört bin demek altı yüz altmış T L demek. Ee, üstüne ekli bence. yüzde elli indirimli bu fiyat diye tahmin ediyorum. kırk dört altı yüz altmış T L. Başka hani bilindik marka bakmaya çalışıyorum, e, kıyas yapmak açısından. Ha, Lumberjack. yedi yüz doksan bin üç yüz çüş. bin bin iki yüz lira bir şey yapıyor. Yok abi burada hmm, fiyat avantajınız yok. Puma bin iki yüz altı yüz lira bin sekiz yüz T L şu ayakkabı. bin sekiz yüz T L şu ayakkabı. Ha belki şu iyidir yani fiyat olarak. Ama yine iki yüz lira üç yüz lira için değmez yani, aradaki fark böyle arabadaki gibi değil. Lotto altı yüz doksan, e, T L. E, hadi üç yüz dört yüz lira daha ekle. E, bin lira falan. Yok. Yani Flo bizi üzdü. E daha doğrusu bizi sevindirdi. Araba bizi üzdü. Flo bizi sevindirdi. Çünkü fiyat farkı ne kadar açık olursa o kadar üzülüyoruz. Biz pahalıya neden başkaları ucuza alıyor diye. Neyse bakalım başka ne varmış. Çıktık buradan. Loft. Türk markalarını görmeye devam. Evet arkadaşlar, sıfır Jeep yirmi bir bin beş yüz dolar reklamı dönüyor. Sıfır. iki bin yirmi üç model. Özellikleri yazıyor ama tabii bilmediğim için okumayı. Sistem bu. Reklamları, afişleri her yerde. Ee, düşünün dört yüz elli bin liraya iki bin yirmi üç model şöyle bir Jeep alabiliyorsunuz. yirmi bir bin beş yüz dolara. M G R X beş.
<coughs> Şöyle yakından göstereyim. yirmi bir bin beş yüz dolar. Otel İstanbul Grand. Türk firmaları o kadar fazla ki burada. Ezan da güzel okuyor ha. Vallahi kıraatları çok güzel, beğendik. <clears throat> Tabii İran'da üç vakit ezan okunuyordu. Şiiler. Ee, burası Sunni. Kürt bölgesi Sunni. beş vakit ezan okuyor. Ezanları da gerçekten kıraatları güzel. Carrefour. Erbil caddeleri. Hava. Toyota'nın Land, Land Cruiser'leri çok. altı bin yedi bin motorlu araçlar. Land Cruiser V altı motor. yirmi bir bin beş yüz dolar. Çarşı merkezinin e, içindeki A V M. A V M de değil, pasaj gibi. Alt kat PlayStation oyun konsolları, üst kat kıyafet. Bakalım bu fiyatlar neymiş? PlayStation beş falan. Xbox da var. Xbox üç yüz altmış da var.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, PlayStation beş kendi ne?
ئەوروپی یان یابانی؟
Avrupa.
پێنج سەد و پێنج دۆلار.
Pensedo Penç.
پێنج دۆلار.
Ee, Xbox
ئەوە یان ئەوە؟
One çıkası, One çıkası.
ئەوە بە دوو سەد و نەوەد و پێنج دۆلاریە.
Düsseldorf Not Penç. Veya
ئەو ئەو نەوعەیە بە سەد و چل و پێنج هەزار. سەد و چل و پێنج هەزار.
Sedu Çulu Penç. yüz kırk beş dolar. Ee, konsol yeki.
ئەوە بە دینار نە دۆلار.
Konsol yek. Bir tane şey veriyor. Bir tane konsol veriyor. Abi problem mi video?
مشکلە
<laughs> Tamam. Bana çıkası.
ئەوە بە چل و پێنج هەزاری.
Çulu penç hazar. Dinar. Ne dolar? Tamam. Başka ne var ilgimi çekecek? Allah her şey var. Abi PlayStation Char. Char.
ئەو پرۆیە بە دوو سەد و سی دۆلاری.
Pro'yu. Dusarısı Pro. E normal.
سلیم بە دوو سەد دۆلاری.
Duset dolar.
ئەوەش بە سەد و پەنجا دۆلار.
Vana e ne aktifi değil mi?
ئەکتیڤە ئەو دەستی دووە.
Aktif. Ha desti duyuyor.
نوێ نییە. بەس فایڤ نوێی هەیە، سیریەس نوێی هەیە.
Niye niye? He tamam.
هیچ تکەی
Uya cinne nuye. He tamam. Tamam abi.
دەستی.
Hemmi yek konsolu.
بەڵێ.
Yek konsolu. E, tamam. Gel fazla abi.
سەرچاو حیات.
<laughs> Hayatım serçe.
بەڕێز.
<laughs> Hayatım devam burada. PlayStation fiyatları böyleydi. PlayStation dördün ve Xbox üç yüz altmışın sıfırı yok. İkinci el. Diğerleri de normal. Abi selamun aleyküm. Ee, dükkana siz mi bakıyorsunuz? Dükkan. PlayStation as person. PlayStation Page.
هیچ وەڵامی مایتر
Tu ne? PlayStation Page.
بە چار و حەفتا و پێنج حەفتا و پێنج.
Çaro Hafta Page. E, Xbox
Series بە نۆ دۆلاریە، نۆ دۆلار.
Sedo Not. Tamam. Gel Xbox abi. Erbil'i sel götürüyor şu anda. Şansımıza hava sıcak değil. Güneş vardı sabah. Abo. Ee, bin dinara. Bin dinara sigara aldık. bin beş yüz liralık. Abo. Şimşekler çakıyor. E nasıl geçeceğiz? Koş. Uhu.
Abi selamünaleyküm. <laughs>
Selam ve rahmet.
Islandık. Çavay. <laughs>
Sen?
Çavay başı.
Valla baş, elhamdülillah.
<laughs> Ezne başı.
Ya valla tam kalbi taru.
Vallahi su, su altında kal. Baranlı bari.
Valla maşallah baran خوش.
Maşallah maşallah Erbil. Gel hoş. Meyveciye sığındık.
Ama şansı tu bu şansı.
Ere ere şansı mi? Bereket mi?
Hadi ha bereket bereket لقى خدنا.
<laughs> Bereket. <laughs> Gel spas.
لا خابر خير.
Ha. Bereket getirdik diyoruz Erbil'e. Senin şansına diyor.
ما شاء الله وما شش. ما شش.
Fena yakalandık. Erbil meydanındayız.
ودان شيء
Biraz azaldı. Koşalım mı? Abi gel spas.
سرچاو برای گەورە خێر سەرچاو.
<laughs> Serçave mi? Serçave mi? Yağmur azalmışken koşarak karşıya geçelim dedik. Erbil'i su bastı. İranlıların dediği gibi fare su çekti. Fare suyu içti diyorlar İranlılar. Böyle yağmur yağınca. Erbil'de çok güzel bir hava. Sabah çok sıcaktı. Şimşekler çakıyor. Erbil Kalesi, Erbil Saat Kulesi. Burası çarşı merkez. Hemen gidip sığınalım kapalı yerlere. Evet. Evet, buradaki telefoncular, şöyle söyleyeyim, ben on dört Pro Max alırken iki yüz elli altı gigabayt, e, buradaki normal telefoncuların verdiği fiyat bin üç yüz kırk dolardı. Ama M-Center faturalı, e, bilindik güvenilir yer bin iki yüz yetmiş dokuz dolara verdi. Yani orası daha ucuz. Hem daha ucuz hem faturalı, güvenilir. İlginç gerçekten. Normal telefoncudan faturasız kayıtsız bir şekilde alacağınıza hop, faturasız kayıtsız bir şekilde alacağınıza buradan M-Center'dan kayıtlı almak daha mantıklı. E, sim kart aldık beş bin dinara, yaklaşık yetmiş beş T L. Şöyle para birimini şöyle hesap edebilirsiniz. E, bin T L'miz bin beş yüz T L, on T L on beş T L, yani on dinar on beş T L, yüz dinar yüz elli T L, yani bir buçuk katı. İran'da her şey iki buçuğa bölünce çıkıyordu. Burada çarpı bir buçuk yapınca çıkıyor. Yani, e, para değerimiz çarpı bir buçuk. on T L'leri bizim on beş T L'miz. yüz T L'leri bizim yüz elli T L'miz. İşte elli T L'leri bizim yetmiş beş T L'miz. Bu şekilde hesap edebilirsiniz. Yeme içme bir tık daha ucuz. Ee, zaten elektronik eşyada vergi yok. Sıfır vergi. Amerika'dan bile daha ucuz fiyatlar Apple ürünlerinde.
Ee, durum şimdilik böyle. Yemek yedik, sabah erken çıktık. Çarşı full kapalıydı. Ee, şimdi diyelim Erbil Kalesi yukarıda, daha hiç çıkmadım. Hava güneş diye. Şimdi yağmur diye çıkmayacağım. Bakalım birkaç gün daha buradayız. İnşallah vakit bulup çıkarız. Ee, yağmurdan kaçtık çarşıya girelim diye ama yoğunluk kalabalıktan dolayı girip orada video çekmek istemiyorum. Çünkü gürültü var. <laughs> Yine ıslana ıslana dışarıdan yürüyoruz. Neyse kapatayım, otele gidelim, görüşürüz. İbrahim Tatlıses müzikleri her yerde. Girdik saçağın altına, yağmur yağmaya devam ediyor. Çarşı pazar karıştı. Herkes telefonlarına sarılıp e, yağmurun videosunu çekiyor. Burada demek ki çok fazla yağmur yağmıyor. Çok karasal bir iklim. Ve çok güzel bir yağmur yağınca herkes bu ana şahitlik ediyor. Bakalım para da bozduracağız. Yine ıslanıyoruz. Araba modelleri İran'dan çok çok farklı olmaya başladı yine. Yani lüks araçlar. iki saatlik sınırı geçiyorsunuz, her şey değişiyor. Toyota'nın altı bin yedi bin motorluk jiplerini görüyorsunuz. Yani hakikaten çok iyi arabalara biniyorlar. Nereye baksanız bakın Toyota var. Bej rengi olan araçlar taksi. Diğerleri normal şahsi araç. Bir tane daha Toyota Jeep görüyorsunuz. Grand neydi? İsmini unuttum. <laughs> Ama altı bin yedi bin motor araç.